Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün küçük vlog gibi bir şey çekeceğim. Ve okuldan sonrasını, günümün okuldan sonra nasıl geçtiğini sizinle paylaşacağım. Şimdi hazırlandım ve evden çıkıyorum. Bakalım nereye gideceğim, neler yaşayacağım hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, şimdi size nereye geldim açıklayayım ve geldim. <laughs> Şimdi dershaneden arkadaşlarımla buluştuk ve neler yaşayacağımızı ben de bilmiyorum. <laughs> Hep birlikte göreceğiz. Tamam. <laughs> Ve bir şey söyleyeyim, bunlar ikizler.
Mafyacı falan.
Gerçekten açabilirsiniz.
Açalım.
Sizi benziyorlar mı?
<laughs> Biz ikiziz.
Evet. Biz ikiziz.
Ay vay canına.
Öyle işte arkadaşlar, şimdi iki tane daha arkadaşımızı bekliyoruz. 2 dakika dediler. Ben 10 dakika yolu çıkarıyorum. <laughs> Onlar oyalana oyalana gelir büyük ihtimalle.
5 dakika
İşte onları bekliyoruz. Ve bunlar geç kalan iki kız. Mükemmelsiniz gerçekten. Niye geç kaldınız?
FIFA'dayım.
<laughs> Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Şimdi biz
Annelerine resmen şey veriyorlar. Hesap veriyorlar.
<laughs>
Anneciğim.
Vallahi kim olaydık.
Evet.
Yok canım, hesap vermek olmaz da yani merak ettik biz de.
Hadi yemek yiyelim. Hadi.
Tamam, hadi yemekte görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an yemek yemeye geldik.
Benim yemeğim bu.
Evet, yemeğe bakın lütfen. Ve benim menüm bu da diğer kankamın menüsü. Mükemmel menüsü.
Ne yapacağım? Mükemmel menü.
İşte biz de ne yapalım, patatesle geçiniyoruz.
Ne yapalım, patates.
Hala bir şey söyleyeyim, her yerde geç kalıyor bu Pakize ile Pınar ya.
Ben buna buzumu koydurdum ben. Hayır koymayın dedim, belki değiştireyim. Hayır bir şey.
Ve geldiler. Her yerde geç kalıyor dedim ama geldiler, mükemmel. Evet, dedim ki her yerde geç kalıyor. Bakın menüye bakın, Allah rızası için. Patatesle geçiniyoruz. <laughs> Pozlara bakın, pozlara. Fotoğrafçımız.
Elif çok güzel çıkmadı mı?
Bakayım. Fotoğrafa bakın. Fotojenikler
Şu an videoyu çekebiliyoruz değil mi? Evet.
Seni video çekebiliyorsun değil mi?
Bakayım. Yok, hayatta bitiremem. Ben bitirebilirim.
Ya bir anda fotoğrafçılık yapıyorlar. Bir anda yemek yemeye çalışıyorlar. Sen ne yapıyorsun?
Dur olmadı. Pardon. Ama
Bizim halimiz şu an bu yani. Şu durumdayız şu an.
Özür dilerim.
Çok gülerdim.
Gülerdim işte, ben de gülerdim. Böyle tam gülerdim. Bunlar burada aynı muhabbet ediyor. Biz burada aynı muhabbet ediyoruz. Abi düşüyordu da.
Mükemmel. Muhteşem beşli adlı çalışma.
Ben de yapayım.
Sen ne yok? Evet arkadaşlar, şu an bulvardayız ve geziyoruz. Ve karşımıza kuyumcu geldi. Keşke zengin olsaydık dedik ama maalesef.
Nefret ediyorum ben onlardan.
<laughs> Neyden? Neyden?
Bundan.
Ne mutlu.
Bundan.
<laughs> Aa, parfüm şeysi veriyorlar ya böyle hani çubuk gibi bir şey.
Evet.
Ondan nefret ediyormuş arkadaş.
Havlu falan mı sana hediye?
Efendim?
Ay, aa botlara bakaydım ben. Ama aldık artık. Hadi yürü gidelim.
<laughs> Yine öyle bir şey karşılaştık.
Hadi yürü gidelim.
Parfüm hani veriyorlar ya böyle dükkanların önünde. O işte o şekilde onlar. Şu takıcıya girelim.
Ana kalktılar.
Girelim takıcıya.
Bekleyin, geliyorlar.
Çok şık değiller mi?
Papatya çok nadir. Sen seversin papatya. Aynı evet, benim o kolyemin aynısı neredeyse. Baksana. Pakize bak kolyemin aynısı.
Çok şıklar.
Ama sadece şunları var. Benim arkadaşım sever böyle yılanlı şeyler onlar.
Mesela bakın bir tane şey vardı. Hangisiydi o ya?
Papatyalı mı?
Heh, bak şu güzel değil mi?
Evet, o da çok güzel. Ayaklarım ayaklarım oraya bak sever.
Bu da güzel. Şunun gümüşü ama pardon. Şöyle. Mükemmel.
Sıkayım mı? Sıkayım mı?
Efendim?
Gel.
<laughs> Hayır hayır hayır. <laughs>
Sen sıkayım. Hayır, sen sıkayım.
Telefonla konuşan Pınar.
Ya hadi hadi. Hadi hadi. Hayır ya, niye çıkmıyor?
Mükemmel ojelerimizle. Ne bakıyorlar acaba?
Ben kızlarla ilk defa dışarı çıktım. Ben biraz onlarla.
Aynada biz. <laughs> Ne alıyorsun? Kemal. Asiye Hoca. Favori hocam. Mutlaka bulunması gereken hocam. Muhteşem üçlü adlı eser. Biz de muhteşem ikili olarak arkadan geliyoruz. Gerçekten Zeynep'le ikimiz. Ve parka doğru ilerliyorlar.
Oynamasalar bari.
<laughs> Peşlerine takıldık gidiyoruz. Bakalım sonumuz nereye bağlanacak? Oynayacaklar mı oynamayacaklar mı parkta?
Sıcak diyorum. Boş olsaydı sallanırdım.
Her yer dolu ki zaten bu parkta. Ay saçlarım çıkmış. Şimdi verir misin? Saçlarım çıkmış. Alabilirim.
Ay bunlar celallenmiş iyice. Bak nasıl koştur koştur gidiyorlar.
<laughs> Arkadan bize bakıyorlar. Geliyoruz mu gelmiyoruz mu? Evet hadi gidelim yanlarına artık. Arkadan çok fazla gittik, biraz yanlarına gidelim. Şimdi bir kafeye geldik. Birkaç bir şey çekelim.
Merhaba.
Ondan sonra
Evet.
videomuzu kapatırız. Görüşmek üzere kafede.
İyice göster, iyice.
Evet arkadaşlar.
İyice.
<laughs> Şu an kendimi çekiyorum.
İyice.
Dur fotoğraf çekeceğim bir tane.
Ha iyi.
Şu anda kafeye oturduk ve
Aslan onu bana. Tamam.
arkadaşlar fotoğraf işlerini hallediyorlar.
<laughs> Öyle yani 40 yılda bir gezmeye çıkıyoruz, iki fotoğraf çekelim.
Bir tanesi de Elif Akçöltekin.
Yani.
<laughs> 40 yıldır bir kez çıkıyorlar. Şey zannedecekler ki evden hiç çıkmıyor.
Eve zincirliyorlar beni.
Ev hapsinde.
Bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Herkesin merhaba.
Evet herkesin.
Herkesin elinde birer telefon ve herkes
Ama story çekiyorum.
story.
Önemli story. Baksana Pınar çok güzel.
Aa, Pınar'a bakın.
Hadi çek, çek, çek.
Pınar arkadaşımız.
Hadi böyle ikiniz karşılıklı çek.
Durun şimdi size Pınar'ı gösteriyorum. Pınar. Maşallahları var. Muhabbetimize hiç doyum olmuyor.
Hiç.
<laughs> Muhabbetimize şu an hiç doyum olmuyor. Şu an story aşamasındayız. Storylerini çektiler arkadaşlar. Birazdan herhalde konulara giriş yaparız yavaştan. Ben de şu an video aşamasındayım.
Allah. Silana.
Tamam.
Ya sen benim eşyalarımı niye çekiyorsun?
Fotoğraf eşya çıkmış.
Canım istiyor.
Hadi herkes teker teker. Bak şu an ben yukarıda çok korkuyorum. Hadi ben de merak ettim. Gel gel.
Parkta mükemmel eğleniyoruz gerçekten.
Sinem sen de ama olmaz.
Ben de mi?
Evet.
Nasıl bir duyguydu? Başım dönüyor. Rezil oldum. Evet. Hayır, bir de bir şey söyleyeyim mi? Çevirmekten o kadar zevk alıyor ki şu an.
Çok eğleniyorum.
Zeynep.
Şey tutucuyum ben.
Eşyalarımızı. Ay çok teşekkür ederiz vallahi. Bakın bakın. Bakın şimdi. Evet, çok eğlendiniz parkta Elif Hanım.
Evet. Çok. Hadi daha da bineceğim birazdan.
<laughs> O anlarını da görmek isteriz lütfen. Evet. 8 yaşında Elif Akçöltekin'le <laughs> karşı karşıya.
Gel yanıma anneciğim, gel yanıma anne. Anneciğim gel.
Ve ikizi.
Hadi gidelim. Yeter rezil olduk.
<laughs> Yeterince rezil olduk. Evet, kaydıraktan da kaydığına göre Elif Akçöltekin. <laughs> Elif.
Kendini rezil ettikten sonra.
<laughs> Bakmak istemiyor, rezil oldu. <laughs> Diyerekten.
Ama ben senin için çok tatlı.
Gel Elif, biz seninle gidelim, onlar orada kalsınlar.
Evet hadi.
Ve meydanımız. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik ve ayrılıyoruz artık.
Boyum kısa olduğunu fark eden ben.
Görüşmek üzere.
<laughs>
Abone olsunlar mı kanalıma?
Olsunlar. Tabii ki de.
Like atsınlar mı?
Evet.
Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.